18 Aralık yine Durusu'ya geldim arkadaşlar. Korkunç bir çiğ yağma olayı var. Geçen gün keçilerin doğumunu görmek için gelmiştim. Ama maalesef göremedim. Dün çok doğuran olmuş. Bakalım bugün yine onun için geldim. Bugün aslında başka bir yere gidecektim ama tekrar deneyeyim bakalım. Buradan bir belgesel çıkaracağım. Arkadaşlar maalesef doğayla ilgili ne kadar şey yapsam çok fazla insanların ilgisini çekmiyor. Deniz kenarları işte, şehrin içi, şurası burası. Bu gibi yerler daha çok ilgi çekiyor.
Sana bakıyorlar biliyor musun?
He.
Ne yaparsın? İyisin abi.
İyi şükür. Yavrulama olur diye geldim.
He.
Ya dün çok yavrulamış da.
Dün çok yavruladı ya. Dedim ya.
Yani bugün yavrulaması lazım bunlardan. Var mı içlerinde?
Var var.
Bugün hava güneşli, çok güzel.
Hava çok güzel ha.
Allah, alınlarına kırmızıları <laughs> sürmüşler. Başka renk mi bulamadınız be? Kan gibi.
Ya ustam öyle boyadıysan abi ya.
Olur mu ya sen de? Evet, bakalım bugün doğuran keçi olacak mı bizim burada? Çok güzel bir manzara var arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir manzara var. Güneş de var. Bugün ilk defa güneş var. Güneşin yerini hiçbir şey tutmuyor. Yani doğada özellikle hep kapalıydı. Geçen gün yürüdüğümüzde kapalı. Çiğ yağmış. Çiğ tanecikleri bitkilerin üstünde parıldıyor arkadaşlar. Öyle güzel bir manzara çıkıyor ki. Keçiler de böyle güzel güzel yayılıyorlar. Evet, her taraf ıslak arkadaşlar. İşte bu bazı bölgeler çiğ daha çok alırlar ki bu Izırşah bölgesi çok çiğ alan bir bölge. Zaten bitki topluluğundan da anlayabilirsiniz.
Sen kahvaltı falan yaptın mı?
Ben yaparım, kahvaltısız dışarı çıkmam. Evet. Piren çiçekleri arkadaşlar. Polenlere karşı biraz alerjim var. Herhalde etkiledi bu sefer.
O dedi ben telefonu değiştireyim. Sen bana site kur ya.
Ne sitesi?
Sürekli bir şeyler çekiyor sen artık.
Sen bir önce bir şey çekmeyi öğren de.
İşte öğreneceğiz de.
Ondan sonra çobanın sayfası diye bir sayfa yaparsın.
Ha?
Ha. Yine terlemişsin. Daha yeni oldu. Terledin hemen ya. Of of of. Şuna bak vallahi.
Ana tarası.
Sen tere alışıksın siz ya. Hava çok sıcak. Üstümü değiştireyim dedim. Kazağımı çıkardım. Hemen daha o anda bak ne kadar mesafeye gittiler. Koşturacağız peşlerinden. Çok sıcak hava. Yani 21'den 22'den yüksek kesin. Çok sıcak bir hava var arkadaşlar şu anda bu bölgede. Sanki keçiler varmış.
Yine bak iki tane var bak baba. Şu kayalar yok mu baba bak. Şu benim değneme bak değneme. Gördün orada iki tane siyah var.
Ha.
Gördün? Onlar ikisi oraya sıkışmışlar.
Yamaçta.
Yamaçta. Kayaların içinde.
Kaç tane öyle ya? 2 tane mi?
İki tane var. Bak bir de orada da var.
Ha.
Gördün mü? Onlar ayrı. Onlar yürürler. Onlar bir şey yok.
Ya onları kurtarmak lazım ya.
Onlar kurtarmak lazım. Onlara şey dedim Akut çağır, Akut gelsin kurtarsın.
Kim o Aykut?
Akut mu? Akut mu?
Akut.
He.
Keçilerin doğumunu görmek için geldim ama iki keçi kayalara sıkışmış deyince dayanamadım arkadaşlar. Gerçekten yürek dayanmaz ya. Ah. Peşimden geldi Datça. Adı Datça. Peşimden geldi. Güzel Datça. Çok dik arkadaşlar. Tepeye çıktım ama acayip bir şey var. Şunlar mı onlar ya? Şurada iki tane sanki bir şey görünüyor. Kamera ile görüntüleyemedim. Öbür kameram bozuldu arkadaşlar. Geçen gün suda. Evet, görüyorsunuz. Sık bir bitki örtüsü. Şimdi önümüzde de dimdik bir dağ var. O dağın yamaçlarında sanırım. Sanki siyah bir şey gördüm ama. Can yoldaşı. Can yoldaşı gel. Seni ödüllendireceğim ben bu şeyden sonra. Çantamda çok güzel şeyler var. Datça. Ödülleneceksin Datça. Yıllarca dağlarda köpeklerimle gezmiştim. Çok güzel bir duygu. İki tane köpeğim vardı. Av köpeği. Onlar her şeyi gösterirler insana.
Evet. Oh, manzarayı seyrediyor şimdi. Datça da yoruldu, ben de yoruldum. Çok dik bir araziye çıkıyor arkadaşlar. Paldır küldür. Şu anda hiç sesleri mesleri de yok. Bir şey göremedim. Çok sık bitki örtüsü var. Hepsi dikenli arkadaşlar. Onların içinden yara yara geldim. Yani hiç patika yok. Karşıdan bakınca şuralarda görünüyordu. Şu kayanın arasında. Şimdi kaya tırmanışı başladı. Oh, dağcılar gibi tırmanıyoruz işte. Oh, aç canımın içi. Çok yoruldu. Çok yoruldu da. Of, kötü oldu. Kötü oldu Datça. <laughs> Datça sen git hadi be. Hadi git oğlum. Koş. Hadi. Koş git oğlum. Aferin. Koş git Datça. Git hadi. Şuradan bir yol gibi yer var. Oradan kayaya çıkacağız. Artık yapacak bir şey yok yani. Zirveden aşağı inmeye çalışacağım bir şey göremezsem. Sıkışırlar. Büyük ihtimalle kendilerini kurtardı arkadaş onlar. Bence. Kendilerini kurtardılar. Yemek yemeyince biraz kilo vermişlerdir. Böyle bir yere sıkıştılarsa. Evet. Şimdi burayı ben geçeceğim bakalım. Hadi. Aferin. Ha, git. Hadi. Datça. Git. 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 Düşecek buralardan. Oh, şu dik kayaya çıktım arkadaşlar. Bir dağcılar gibi ipsiz tırmandım. Fazla girintisi çıkıntısı yok ama elimin parmaklarımın girmesi büyük bir avantaj oluyor. Bu arada nasıl yerler böyle işte. Kayalar, çalılar. Şuradan öyle basit görünüyor ama öyle dik bir araziye çıktım ki görünürde hiçbir şey yok arkadaşlar. Tek kurtulmuş olsunlar. Ben boşuna çıkmış olayım. Ama öyle yerler ki bu kayalarda sıkıştığın zaman gerçekten seni kimse kurtaramaz. Çuh! Çuh çuh! Şöyle gideyim bakayım iniş yolu bakacağız arkadaşlar. Çıkmak kolay da bir de inmesi var. Çok dik bir araziden çıktım. Kaya tırmanışları da yaptım. Karşı yamaçlarda da bir sürü var. Keçi sürüsü, başka bir çoban var. Arkadaşlar hiçbir şey zor değil de şu sinekler gerçekten beni bitirdi. İnanılmaz bir değişik bir sinek. Böyle onlarcası. İşte bu doğanın dengesinin bozulmasını gösteren bir iz. Eskiden buralarda kuşlar vardı, keklikler vardı.
Böyle dik kayalardan ineceğiz. Şuradan bir iniş yolu var. Kayalardan dikkatli bir biçimde. Yani çıkmaktan zordur inmek. Görüyorsunuz bıçak gibi. Bu kayalarda çok elbise götürdük. Bıçak gibi. Bugün çiğ var diye çok sağlam bir bot giymiştim ayağıma. İçime doğmuş. Böyle bir doğada sağlam ayakkabı çok önemlidir arkadaşlar. Tepelere tırmandık öyle. Hem de zorlu bir yerden. Çünkü keçiler orada diye göstermişlerdi. Evet. Çobanın bir demesiyle buraya çıktım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Can her şeyden önemli. Bir belgesel izlemiştim. Kore belgeseli. Bir dağ keçisi dağda kaldı. Helikopterle geldi. Komandolar falan kurtardı. Şöyle tepeden aşağıya baktım da evet dedim ne kolay inilir falan. <laughs> İşte öyle değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradan geliyoruz arkadaş. Daha hala inemedik ya. Bayağı çıkmışım ben. Domuz sürüsü geçmiş buradan gece. Keçi doğuruyormuş. He? Tamam bekle. Uzakta mısınız? Her taraf tren ya. Her taraf tren arkadaşlar.
Bak şurada gördün mü bak.
Hani?
Sen önünde gel gel gel. Gel bu tarafa bana dur.
Tamam. Hiçbir pislik doğada bırakmıyorlar arkadaşlar. Yani doğanın şeyi böyle.
Hocam o tarafa bırakma, şöyle yukarı doğru çık. Gelsin şu.
Bir şey yapar mı?
Yok yok.
<clears throat> Evet. Arta kalan sonları temizliyor annesi. Tekmeyle vurdu arkadaşlar. Bir iki tekme attı. O anda açık değildi kamera. Yavruya kalkmasını istiyor herhalde. Artık kalk diyor. Bak bak bak. Bak bak bayağı sert vuruyor. Yavru da debeleniyor kalkacağım diye. Kalk diyor. Heh. Heh, bak çabalıyor. Birkaç tekme attı. O da öyle duruyor yavrum. Kimseden yardım almadan ilk dokunuşlar. Ama rahatsız etmeyeyim diye fazla yaklaşmıyorum. He. Sürü gitti diye tedirgin oldu. Sürü gidince.
Tekmeyle vurdu arkadaşlar. Bir iki tekme attı. O anda açık değildi kamera. Yavruya kalkmasını istiyor herhalde. Artık kalk diyor. Bak bak bak. Bak bayağı sert vuruyor ha. Yavru da debeleniyor kalkacağım diye. Ne var? Neden korkuyorsun sen? He? Burada yalnız kaldı. Bayağı iri bir keçi yalnız. Allah Allah, vuruyor. Sert vuruyor ya. Kalk artık diyor. İşte bundan sonra bu kokusuyla tanıyacak artık onu. Sürü de gitti. Yalnız kaldı. Biraz tedirgin oluyor tabii. Doğal olarak. Hayvanda bir anormallik mi var acaba? He. He. Acaba bir anormallik mi var? Ayakları biraz böyle kıvrık gibi mi? Hadi kızım. Hadi. Hadi gel. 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 Çan sesi nereden geliyor diye. He. Beni bıraktınız gittiniz diyorsun değil mi? Haklısın. Ben buradayım hadi. Hadi kız. Hadi.
Evet maşallah maşallah maşallah. Gel. Gel bakalım gel.
Şöyle düzle çıkan hem daha güzel görürsün.
Yolda. Yola. Herhalde emmi. Yalamış da.
Yaladı da işte sürü gitti diye huylandı.
Uyandı, uyanınca
Ha. Böyle arkadaşlar üstümü başımı değiştirdim. Sırılsıklam olmuşum. Frenlerin çok ıslak. Bakın bu çiğ olayı böyledir. Bir kez böyle dağda yürürken geriye dönmüştüm bu Hızırşah dağlarında. Evet. Oğlak burada duruyor şurada. Ondan pek ayrılmak istemiyorum yani. Bir şey olur, zarar görür falan diye. Evet, bu doğuracak. Yer arıyor şu anda. Emmesi gerekiyormuş. Emmesi lazımmış. Bu ilk emmeyi yapması lazım ha.
ilk emdi mi tamamdır hocam.
He. O zaman tanıyor mu?
Hem tanıyor hem de yavrusu iyileşir, anladın mı çok?
He.
Az daha.
Yardım edeyim mi?
Şey boynunu tutsam ben şey yaparım ha. Uyandırırım.
Tamam. Evet.
Tamam, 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 tamam. Tamam. Evet, doğum yapıyor. Biraz göründü. Başı şu anda hayvan. Hemen doğum yapıyor. Aslında buna müdahale etmek gerekiyor mu bilmiyorum yani. Ha, çıktı. Çıktı. Canlı. Canlı. Evet. Canlı arkadaşlar. Evet işte doğanın o mucize anları. Bu daha yaman çıktı. Hemen meme arıyor. Biraz önce doğan bu herhalde. Yürümekte zorluk çektiğine göre. Beyaz kulaklı. Şu niye ortada yatıyor böyle? Hasta mı?
He?
Şu hasta mı?
Hangisi?
Ortada bir tane.
Yok yok, niye?
Hep yatıyor.
He?
Hep yatıyor.
Yok, o doymuş onlar. Mesela.
İkiz mi doğurmuş acaba bu? İki tane var. Evet. Sabah İrfan gösterdi, şu kayalarda iki tane keçi kalmış dedi. Kayalara sıkışmış. Hemen çıktım şuraya. Bayağı sarp bir kayalıktı. Tırmandım bu kayaları. Ama hiçbir şey yoktu.
Of be! Özgürlük!
Bak senin yanında oğlak var, görüyor musun?
Görüyorum. Güzel çocuk. Hadi.
O ya önde gidecek ya arkada gidecek.
Hep böyle mi bu?
Hep böyle.
Hadi bakayım, neden inat ediyorsun? Hadi. Allah karşıya atladı. Kayalardan çıkmak bunların işleri. Şu sinekleri göstereyim biraz size. Uçan sinekleri. Yüzlerce. Güneşte görünüyor bakın. Yüzlerce sinek var. Keçiler. Güzel bir manzara arkadaşlar ya. Yani doğanın içinde yakışıyorlar. Akşam ışığı artık akşama doğru çok hoş bir ışık oldu dağlarda.
İyi yiyorlar, biliyor musun?
Evet evet, yiyorlar. Evet, dağlarda çoban olmak hem zevkli hem şey. Şimdi bizim için tabii bir nostaljik bir şey, böyle romantik bir şey. Ama çobanlar için kim bilir nasıl sorsan hepsinin ayrı bir bakış açısı vardır. İrfan arkadaş şimdi eşi, çoluğu, çocuğu gurbette.
Bak kimisi oraya çıkıyor, kimisi aşağı iniyor.
Bu videoları çekerek doğanın güzelliğini, yaşamın güzelliğini, bu canlıların güzelliğini sizlere yansıtmak istiyorum arkadaşlar.